Allah'ın izniyle ve sizlerin desteğiyle iktidar olduğumuzda ilk yapacağımız şey ilk 6 ayda memlekette bir rahat nefes alınmasını sağlamaktır. İlk 6 ayda. Esnafın bankalara borcu var. Pandemi döneminde kredi verdiler. Bunların ister bankalardan ister esnaf kefalet kooperatifinden aldıkları faizlerin tamamını sıfırlayacağız. Ana parayı da taksite bağlayacağız. Hangi faizi alıyorsunuz? Çiftçi için de aynı şey. Çiftçinin de ister tarım kredi kooperatiflerinden ister bankalardan aldıkları kredilerin faizlerini sıfırlayacağız. Onu da makul sürede taksite bağlayacağız. Ya adamı zaten perişan etmişiz. Zaten mahvolmuş bu kişi. Hangi faizi alıyorsun sen bu? Yine aynı şekilde esnafın kira stopajı var. Onu tamamen kaldıracağız. Esnaf zaten vergi veriyor. Gayrimenkul sahibinin kirasını esnafın sırtına yıkmışsın. Niye? O zaten vergi verecek. Beyanname verecek. Bunu sen öde diyor. Niye ödesin o? Bunu da kaldıracağız.